Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere e, <laughs> benim için keyifli olmayan ama sizler için keyifli olacak bir içerikle birlikte olacağım. Bizim yavru kurdu arkadaşlar bugün bakıma götüreceğim. E, aslında yıldan dolayı değil, kilometreden dolayı da değil, e, tamamen rollinglerden kaynaklı. E, biraz yağının hızlı yıprandığı kanısına vardım. Havalarda sıcak, çok da performanslı kullanıyorum. O sebepten dolayı bir bakım yaptırıp e, sıkıntısı, herhangi bir sorunu olmasın diye e, tedbirli davranarak e, bir bakım videosu çekeceğim. Hem ne kadar tuttuğunu, nelerin değiştiğini ikinci bakımda hep birlikte de gözlemlemiş olalım. Evet, içeriğimiz başlasın. Araca geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Çetaş'a doğru gidiyoruz bakalım. Buraları da hep değiştirdiler. Ondan dolayı yol e, ufaktan bir uzamış arkadaşlar. Şimdi Çetaş'a gelmek üzereyiz. İlk bakımını da zaten Çetaş'ta yaptırmıştım. Araç testlerimi de Renault Grup'ta hep Çetaş'ta yaptırıyor, yapıyorum zaten. Şöyle göstereyim bakayım. Renault. Şimdi servis kısmına gideceğiz. Araç yirmi dört bin üç yüz yetmiş bir. İşte bir kilometre daha atsa üç yüz yetmiş ikideyken bakımı girmiş olacak. İlk bakıma sekiz bin, yaklaşık sekiz bin dört yüz yanlış hatırlamıyorsam o civarda girmişti. yirmi binde bir bakımı var. O yüzden yirmi sekiz binde e, bakım için gönderiyor ama e, bence on beş bin bile benim kullanım stilime göre fazla diyebilirim. İşte on beş bin beş yüzde arabayı bakıma sokmuş gibi olacağım yaklaşık olarak. Evet, servise geldik. Şöyle size dijital olarak da stop and start devredeyken göstereyim. iki ay ya da dört bin iki yüz kilometre menzil gösteriyor. Evet arkadaşlar, yavru burada bakalım. Şimdi dosyasını açtıracağım. Birazdan şöyle yağını, filtrelerini bir değiştirelim. Bu kadar e, sürüş odaklı videolarımız oluyor. Biraz karşılığında görmüş olalım. Tabii hemen e, arkadaşlar gerekli kılıf özenini göstermişler. Evet arkadaşlar, yavrunun bakımını şimdi yaptırmış olduk. Hatta sağ olsunlar arabayı da yıkamışlar. Camı açma gafletinde bulundum. Şöyle bir lekelendi. Şöyle göstereyim. Bu Çetaş Sultan Gazi arkadaşlar. Bu Sanko Sanayi Sitesi'nin hemen arkasında kalıyor. Ee, servis falan güzel. Yani e, zaman anlamında da rahat rahat e, istediğiniz saatte randevu bulabiliyorsunuz. Şöyle bakalım neler değişmiş, neler yapılmış. Ee, bana dökümü geldi.
Şöyle bakalım, hava filtremiz değişmiş, yağ filtresi değişmiş, polen filtresi değişmiş, karter tapası beş otuz R N yedi yüz yirmi. Zaten R N yedi yüz yirmi Renault grubunun onaylı yağı. beş otuz kullanmışlar. Kimisi sıfır otuz da kullanıyor arkadaşlar. beş otuzda o iklime göre değişiyor. Kullanılan bölgeye göre beş otuz herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. yüzde on iskonto uyguladılar. beş bin dört yüz doksan sekiz T L'ye geldi. Bakım fiyatları ciddi anlamda artmış. Biliyorsunuz geçen sene benim yaptırdığım bakım iki bin üç yüz T L bandındaydı. Yani on ayda ne hale gelmiş. Şöyle bakalım. Burada gördüğünüz gibi eski filtrelerim bir hayli kirlenmiş. Zaten yağı artık anlatmıyorum. Yağ ciddi anlamda sıkıntıya uğramıştı. Şimdi bundan sonra e, videolarda, içeriklerde daha kafam rahat ve daha keyifli şekilde kullanmak kaldı. Şöyle klimayı da kapatayım. Birazdan stop and start devreye girdiğinde de burada yirmi bin kilometre olduğunu bana ayrıca göstermiş olacak. Şöyle bakalım, hatta sport mod falan silinmiş mi? Güncelleme yapmışlar mı? Güncellemesi yoktu. Kontrol ettik dediler. Evet, sport modu da yerinde duruyor. Şimdi biraz motor ısınsın. Işıklarda durduğumda ben size ayrıca menzilini de göstermiş olacağım arkadaşlar. Motor ideal sıcaklığa geldi ve stop etti arkadaşlar. yirmi bin kilometre on iki ay şeklinde çalıştı ve gitti. Evet. Yavruyu böylelikle bir nebze rahatlatmış olduk. Yani performanslı kullanan insanlarız. Bu ister istemez aracın yağ ömrünü de kısaltıyor. E, arabacı insan olduğum için yani yirmi bin kilometre bence çok uzun. Hani on beş bin kilometre bile bu tarz kullanımda bence biraz daha öne çekilebilir. on iki bin kilometrede bir mesela bakıma sokmak ideal olabilir. F otuz aracımı ben on iki bin kilometrede bir sokuyordum. Ki o performansı kullanırsam menzilini kendisi düşürüyordu. Ee, bazen on bin kilometrelerde, sekiz bin kilometrelerde de bakıma girdiği oluyordu. Benzer durumu aslında Renault'da istese yapabilirmiş. Evet, burası da karıştı. Yeşil bize döndü ama kırmızıda kalanlar yüzünden bu şekilde bir, evet. Şöyle size sport modunda son olarak göstereyim. Keyifle bundan sonrası kullanmak. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. beş bin beş yüz T L biraz üzücü bir <laughs> bakım masrafı olsa da Renault yine de parça anlamında ve bakım anlamında e, emsal gruplara göre biraz daha uygun olan bir araçtır. E, yani diğer markalara <laughs> Allah sabır versin diyorum. E, bir de biliyorsunuz Aralık'ta bana TOGG giriyor. Hani TOGG gelmeden de böyle bir bakım yaptırıp alan kişiye e, temiz bir şekilde teslim etmek istedim. üç dört ay sonra zaten satacağım aracı bir aksilik olmazsa. En azından alanda güzel bir şekilde, bakımlı bir şekilde kullanmış olur. Evet, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.